Ayrıca Opel Corsa C, yüksek hızlı sürüş için pek uygun olmayan konforlu süspansiyon ayarlarıdır. Şasi tasarımı selefinden pek farklı değil. Ön aksta dengeleyici ve salıncaklı MacPherson payandaları bulunur. Arka aksta aralıklı yaylara ve amortisörlere sahip bir burulma kirişi bulunmaktadır. Süspansiyon, modelin sıkıntılı noktalarından biri olan direksiyon kremayerinin aksine güçlüdür. Kapıyı çalmaya başlıyor. Neyse ki onarımı pahalı ya da zor değil. Bileşenlerin doğal aşınması ve yıpranması dışında süspansiyona neredeyse hiçbir şey olmuyor. Önde, genellikle burçlar ve dengeleyici payandalarla, arkada ise amortisörlerle uğraşmak zorundasınız. Ayrıca yaşla birlikte tahrikler ve tekerlek yatakları kendilerini hissettirir. Opel Corsa C geniş bir güç ünitesi yelpazesine sahiptir. Hepsi seleflerinden iyi biliniyor. 1,0 ila 1,4 litre hacimli benzinli üniteler değişmeden taşınırken, dizel 1.7D ve 1.7 DTI, zaten doğrudan enjeksiyonlu, derinlemesine modernize edilmiş Isuzu üniteleridir. Motor paleti 2003 ila 2004'te tamamen güncellendi. 1.0 ve 1.2 litre kapasiteli benzinli motorlar Twinport teknolojisine kavuşmuş, 1.4 litresi yeni seriye ait olup, 1.7 litrelik D ve DTI yerini Common Rail enjeksiyon sistemli 1.3 CDTI ve 1.7 CDTI'ye bırakmıştır. Motorların en küçüğü genel olarak pek başarılı değil. Bu, 1,0 litre deplasmana sahip 3 silindirli bir benzinli motordur. Motor rahat çalışmıyor ve gücü yalnızca 58 beygir gücü. 60 BG. Çok daha iyi bir seçim, 75 beygir gücü gücündeki 1,2 litrelik motor ve daha da iyisi 1,4 L, 90 beygir gücüdür. Opel ayrıca 1,8 litre ve 125 beygir gücü gibi daha güçlü motorlar da sunabiliyor. Ve 175 beygir gücü gücünde 1.6 turbo, OPC sürümü için. Temel, litraşka, nispeten yüksek yakıt tüketimine ek olarak, yeterince güvenilir olmayan bir zamanlama zinciri tahrikine sahiptir. Ayrıca 1 litrelik motor gürültülü ve çok zayıf. 1,2 litrelik ünite, 1,4 litrelik motor gibi neredeyse sorunsuzdur. 1,4 L ve 1,8 L motorlar zamanla yağ almaya başlar. İlginçtir ki aynı zamanlama kiti 1.0, 1.2 ve 1.4 Twinport'un tüm versiyonlarına uyar. Zincir esneme sorunu bu motorların hepsini etkiliyor. Agresif sürüş tarzı ve yağ değişiminin geciktirilmesi hızlı aşınmaya katkıda bulunur. Eski birinci dördün biraz farklı bir zamanlama sürücüsü var, yaygın sorunlar arasında sızıntı yapan yağ sensörü ve soğutma sıvısı pompası yer alır. İkincisi daha sonra iyileştirildi ve sızıntılar çok daha az sıklıkta ortaya çıkmaya başladı. Opel'in 1.3 CDTI endeksinin Fiat'ın Multijet teknolojilerini gizlediği bir sır değil. Bu dizel motor 2003 yılında piyasaya çıktı, ancak yalnızca bir yıl sonra, 2003'teki yeniden şekillendirmeden hemen sonra kaportanın altına girdi.
1,3 litrelik turbo dizel, ünitenin boyutunu küçültmek ve ortak raylı enjeksiyon sistemi ve değişken geometrili turboşarj aracılığıyla çıkışı artırmak amacıyla oluşturuldu. Ancak Corsa, 70 beygir gücülük basit bir dizel seçeneği aldı. Ve Spor OPC hariç tüm motor yelpazesinde değerli olan 170 Nm tork. 1,3 CDTI ortalama 4,5-5 L, 100 km yakıt tüketecektir. O zamanlar bu motor için bir partikül filtresinin sağlandığı, ancak Opel Corsa C için sağlanmadığı dikkat çekicidir. Teorik olarak bir turbo dizel, tasarımı genel olarak başarılı olduğundan ciddi sorunlar yaratmamalıdır. Ancak yalnızca normal koşullar altında çalışma koşuluyla ve aşağılayıcı işkencenin olmaması durumunda. 1.3 CDTI şehirdeki bir benzinli motor için iyi bir alternatiftir, ancak bir turboşarjın çalıştırılması karmaşık bakım ve her şeyden önce düzenli yağ değişimi gerektirir. Üretici, her 20.000 kilometrede bir değiştirilmesini tavsiye ediyor, siz de bunun çok fazla olduğunu kabul ediyorsunuz. Çoğu motorun yıpranması ve büyük miktarda yağ emmesi şaşırtıcı değildir. Yağlama sisteminin hacmi yalnızca 3,2 litre olduğundan yağ seviyesi sürekli izlenmelidir. Küçük bir yağ kaybının bile motor için yıkıcı sonuçları vardır. Bu nedenle birçok 1.3 CDTI zaten 200.000 kilometrede çok yıpranmış durumda. Özellikle şehir içinde düşük yağ seviyesiyle araç kullanmak, zincir tahrikli zamanlama sistemi için bir felakettir. Zincir aşınır ve ses çıkarmaya başlar. Buna önceden dikkat etmek ve trigger kayışı kitinin tamamını değiştirmek daha iyidir. Teorik olarak zincir tüm hizmet ömrü boyunca tasarlanmıştır. Ancak gerçekte 100 ila 150 bin kilometre sonra değiştirilmesi gerekir. Motor için olumsuz sonuçlar doğurmadan kapatılabilen EGR valfi sorunlara neden olabilir. Ancak bu, ECU'nun yeniden yapılandırılmasını gerektirir. Enjeksiyon sistemi stabildir ancak yalnızca belirli koşullara bağlıdır. Uzun vadede onu geri yüklemeniz gerekecek. İlk olarak enjektörlerden sızıntılar ortaya çıkıyor. Kızdırma bujileri ve akış ölçer nedeniyle soğuk motorun çalıştırılmasında ve güç kaybında sorunlar ortaya çıkar. Uzun süreli çalışma sırasında, 200 ila 250 bin km'den fazla, turboşarjın, yüksek basınçlı yakıt pompasının ve çift kütleli volanın değiştirilmesiyle uğraşmak gerekir. 1,7 litrelik turbo dizel, genç muadilinden çok daha güvenilirdir. Başlangıçta Common Rail enjeksiyonu olmayan versiyonlar kullanıldı. Daha basit ve daha zayıflardı. Bir türbinin varlığına rağmen, en zayıf 65 beygir gücündeki ara soğutucu kullanmıyordu. Ciddi arızalar arasında türbinin yağ atmaya başlamasından sonra silindir kapağının hasar görmesi vurgulanmalıdır.
Daha sonraki değişiklikler Common Rail enjeksiyonunu aldı. Bu, dinamikleri geliştirdi, ancak motor hala gürültülüydü. Kontrolör veya yakıt enjeksiyon pompası soruna neden olabilir. Tüm Opel Corsa önden çekişlidir. Güç üniteleri 5 ileri manuel, 4 ileri otomatik veya Easytronic otomatikleştirilmiş şanzımanla eşleştirildi. Manuel şanzıman kavraması oldukça hassastır. Özellikle dinamik sürüş tarzında nispeten çabuk aşınır. Bu eleman nispeten pahalıdır ve İtalyan turbo dizelinin büyük güç akışıyla baş edemez. Manuel şanzımanın zayıf noktası hassas vites değiştirme çatalıdır. Neredeyse her zaman yazılımla ilgili sorunlar yaşayan Easytronic otomatikleştirilmiş şanzımana sahip bir Opel Corsa C satın almanızı önermiyoruz. 4 vitesli klasik otomatik şanzıman çok daha güvenlidir. Küçük hastalıklar arasında ön cam silecek mekanizmasının aşınmasına ve yıpranmasına dikkat etmek önemlidir. Bir diğer yaygın sorun ise ön camın alt kısmındaki kırık plastik kaplamadır. Sahipleri pili çıkarmaya çalışırken ona zarar verir. Plastiği büküyorlar. Bu yapılamaz. Öncelikle silecekleri sökmeniz ve tüm plastiği çıkarmanız gerekir. Daha sonra sol tarafta su akışını kontrol edebilirsiniz. Tıkanırsa kabine su akacaktır. Elektrik arızaları doğası gereği sistemik değildir. Dolayısıyla özel bir şikayet yoktur. Doğru, bazen kısa huzmeli farların seviyesinden sorumlu aktüatör arızalanır veya merkezi kilitleme devreye girmeye başlar, tüm kapılar açılmaz. Gövde korozyonu önceki modeldeki kadar kapsamlı değildir. Kural olarak pas yalnızca eski arabalarda görülür. Ayrıca korozyon egzoz sisteminin elemanlarına da zarar verir.